Şimdi İdris Hocam, bu sene hacı olacaklar var. Hocam gidecek olan kişiler o dönemde orada bulundukları sürece nelere dikkat etsinler? Onlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet, tabii Rabbim inşallah o topraklara herkese nasip eylesin. Ve o fırsatı, o imkanı yakalamış olanlar da o fırsatı ve imkanı iyi değerlendirsinler.
Evet.
Peki şu anda gitmekte olan veya gitmiş olan ben kardeşlerime şunu diyeceğim. Bir Kur'an'da hani Bakara suresinde bu ayet-i celiyle haçla ilgili şöyle bir kısım var. Ayetin bir pasajı şöyle, estağfirullah. وَتَزَوَّدُوا diyor. Yani hac için hazırlanın.
Evet.
Yani azık, değil mi? Peki ayetin devamı da şöyle. فَاِنَّ خَيْرَ زَادِ takva.
Evet.
Şimdi sonu da böyle. Azık hangi yönden bir hazırlık? Takva. Takva nedir? Sorumluluk, bilinçli. Değil mi? Görev. Ondan sonra bilincinde olabilmek. Ben buradan hareketle şunu diyeceğim. Gerçekten Hazreti Peygamber'den bugüne kadar biliyorsunuz ilk hac nedir? Hac emiri kimdir? Hazreti Ebu Bekir'dir. Daha sonra kendisi de gitmiştir.
Evet.
Veda haccını yapmıştır. Ondan sonraki dönemlerde halifeler, devlet ondan sonra ricali ya kendisinin neyinde, riyasetinde veya onun vekilinin gönderdiği yetkililer nezaretinde, aman program içerisinde de ifade ettiniz. Efendim oradaki giden kardeşlerimiz haccını kamilen yapsın, bir aksaklık olmasın.
Evet.
İşte efendim can, mal vesaire, bir de ibadet emniyetini de göz önünde bulunduralım. Bunlarda bir eksiklik olmasın düşüncesiyle ne yapılır? Hassasiyet gösteririz. Ama yeter mi? Yetmez. Aslında oraya gitmezden evvel de hac yolcusuna şunu da mutlaka hatırlatmamız gerekiyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız biliyorsunuz yani bu ülkenin neydir? Dini otoritesidir. Peki onun nezaretinde, onun rehberliğinde hac yapılmakta. Bizzat kendisinin götürdükleri de var ama şirketler, ajantalar aracılığıyla gidenlerin de rehberi yine Diyanet İşleri Başkanlığımızdır.
Evet.
Ne yapıyor? Her kafileye mutlaka kafile başkanı, din görevlisi, irşat görevlisi bunlara da veriyor. Yetiyor mu? Ondan öncesi gitmezden evvel şu anda hac seminerleri var.
Evet.
Hatta hac seminerlerine fiilen katılma durumları. Lütfen o kutsal toprakların yolcusu olan kardeşlerime şunu söyleyeceğim. Bu konuyla ilgili başkanlığımızın hacla ilgili gerek görsel gerek yazılı neler var? Materyaller var, kitapları var, broşürleri var.
Evet.
Hatta rehber şeyler var. Hocalarımız var. Bunlardan istifade ederek oraya mutlaka hani fe inne hayra zadi takva ayetinden hareketle mutlaka manen hazırlanalım. Psikolojik olarak hazırlanalım. Bilgi donanımımız olsun. Oraya, o toprakları buradaki gibi değerlendirmeyelim. Yani efendim işte hani hep böyle dünyevi gözlerle, ondan sonra maddi bakış açısıyla meseleleri değerlendiririz ya, değer yargılarımız hep maddiyattır. Öyle olmasın. O topraklara bize ömrümüzde bir defa nasip oldu. Peki bu imkanı ve fırsatı da lütfen tepmeyelim.
Sorumluluk bilinciyle hareket edelim. Neyi, ne zaman, nasıl yapacağımızı planlayalım, programlayalım. Oradaki rehberlerimizin de mutlaka rehberliği doğrultusunda ne yapalım? Oralardan maddeten olduğu kadar manen daha fazla istifade edip inşallah ne yapalım? Ak ve pak geri dönmenin, çünkü programın içerisinde okuduk. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten ne diyeyim arı duru şeklinde tekrar memlekete dönmeyi imkanını, fırsatını yakalayalım diyeceğim.
Aynen.